Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda oldu. Muhtarın arasına geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, Haberin Peşinde ekibi Aydın Karacasu ilçesindeyiz ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Yaykın mahalle muhtarımız Osman Ali Aktan.
Evet, doğrudur.
Evet muhtarım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle köyümüze.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz muhtarım?
İsmim Osman Ali Aktan, Yaykın Mahalle Muhtarıyım.
İkinci döneminiz.
Bugüne kadar ikinci dönem muhtarlığında, bugüne kadar köyümde Sayın Cumhurbaşkanımızdan, e, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Hanım'dan yapılmış olan hizmetlerden memnunum.
Oldukça memnunsunuz.
Evet.
Evet, ilçe belediyemizde tabii ki imkanlar doğrultusunda kapısını çaldığınız zaman boş dönüyor musunuz efendim?
İlçe belediyemiz olsun. E, şu andaki köyümde en büyük sorun imar çalışması.
Evet.
Bunu da evet, imar planı olayı onaylandı.
Buranın tapusu yok, evet, imar sorunu var. Onaylandı mı?
Evet, Karacasu Belediye'mizde yılbaşından sonra e, vatandaşa yerlerini parselleyip gerçek tapularını verecek olduğuna bizi bildirdi.
Evet, güzel.
Bu yönden de kendisine teşekkür ederim.
Evet, bizler de bunu burada duruyoruz. Yaykın İmar'a kavuşuyor, doğru mu muhtar?
Evet, doğrudur.
Evet. Peki başka beklentileriniz nelerdir muhtarım?
Ee, şu anda ben Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan ana yolumuzda Karacasu Yaykın arasındaki yolun yapılıp sıcak asfalt dökülmesini istiyorum.
İstiyorsun.
En büyük isteğim o.
Kaç kilometre yolunuz var?
Efendim, yol yirmi iki kilometre.
Kaç kilometre bu yol? yirmi iki kilometre yolumuzun gerçekten e, sıcak asfalta ihtiyacı var.
Çok bozuk olmasına, yani bunu yol genişletip sıcak asfalt dökülmesini gerek Cumhurbaşkanı'ndan gerekse Özlem Başkanı'ndan ikisinden talep ediyorum.
Grup yolu aynı zamanda. Evet. Peki sevgili muhtarım, buranın geçim kaynağı nedir?
Efendim,
Geçim kaynağımız ne?
geçim kaynağımız öncelikle e, yıllar önce tütün, tütünden sonra zeytin, şu anda incir, birinci sırada zeytin, ikinci sırada incir, tütün üçüncü sıraya gelmiş duruma düştü.
Evet. Evet.
iki üç yıl içinde tütün bitecek.
Sulu tarım mı, kuru tarım mı burası efendim?
Burası e, zeytini, inciri organik olarak, kuru arazi olarak yetişiyor.
Evet.
En büyük e, Gemlik zeytinin bu köyde yetiştiği, Bursa Gemlik'e buradan zeytin satıldığı Bütün halk tarafından bilinir yani. Bursalılar da biliyorlar.
Yani zeytin olarak yaygın ünlü. Doğru mu?
Ünlü. Şu anda muhtarın arka tarafında düğün salonumuz var.
Evet.
Burada zeytin alımı gene yapılıyor.
Evet. Peki sevgili muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin?
Efendim,
Kimlere teşekkür etmek istersin?
ben e, öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Özlem Başkanımıza, Karacasu Belediye Başkanımız ve Sayın Kaymakamımıza teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese diyelim.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet, biz de yaygın muhtarımıza Osman Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Efendim biz üç yıl boyunca muhtarımla beraber olacağız. Yaygın'ı takip edeceğiz. Yaygın'da hizmet devam ediyor, hayat devam ediyor, hizmetleri devam ediyor. Yaygın tapuya kavuşuyor. Yaygın altyapı sorunu falan yok herhalde muhtarım. Var mı altyapı sorunuz?
Altyapı sorunu, imar sorunu bittikten sonra olacağını söylediler.
İmardan çözdükten sonra olacak.
Şu anda imar geçmediği için altyapı yok.
Sıkıntı. Yani imar buranın kaderini değiştirecek, doğru mu muhtarım?
Doğrudur. İmar buranın kaderini değiştirecek. Bu e, Karacasu'nun çevre köylerinin içerisinde gelir seviyesi en yüksek olan köy burası.
Evet, ekonomiye katkısı olan köylerimizden bir tanesi.
Evet.
Biz de muhtarımız Osman Ali Bey'e teşekkür ediyoruz yapmış olduğu çalışmalardan dolayı. Her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yaygın köyünden Allah'a ısmarladık diyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.